Herkese selam arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan kamera arkasında el ele göz göze videoları çıktı. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın sette eğlenceli halleri, birbirlerine çok yakın halleri sevenlerin de dikkatinden kaçmadı. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan ile ilgili her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. Adamasalı dizisine dair, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.